Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bir hesabı kaybedeceğinizi, kapatacağınızı ve sileceğinizi anlatacağım. İlk öncelikle e, videoyu başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz üzere sağ üstte bir tuş var. Ona basıyorsunuz ve böyle bir kataloglar açılıyor. Supercell I D'ye basıyorsunuz. Ve buradan şöyle şuradaki şeyi basıyorsunuz. Ayar işaretini. Bastığınız zaman e, burada Gmail'iniz var. Gmail'inize yanında hemen çıkış yap var. Çıkış yapı basıyorsunuz. E, işte bu hesaptan çıkıyorsunuz. Emin, e, onayla diyorsunuz. Hesabınız asla git, gitmeyecek. Bundan emin olun. E, girişe basıyorsunuz sonra. Burada gördüğünüz üzere hesaplarınız var. Burada işte hangisini silmek istiyorum ben? Atıyorum öldüğün çıkışı silmek istiyorum. Yanındaki böyle çarpı işaretine basıyorsunuz ve burada evet'e bastığınız zaman o hesap yok olur. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu. Ha, ilk önce kapatmadan önce de şunu söyleyeyim. Hangi, hangi hesaba giriş yapmak istiyorsunuz sonra? Atıyorum ben Burak T M'ye giriş yapmak istiyorum. Buna basıyorsunuz ve direkt hesabınıza yolluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.